Nasılsın Havva?
İyi.
Neler oldu? Anlat hadi.
Neyi anlatayım?
İşte bu evden neden kaçtın? Niçin benden saklandın? Anlat.
Kumandan ben önce Yakup Bey'in yakalandığını öğrendim. Sonra onun kuvacı olduğunu öğrendim. Biliyorsunuz bizim aramızda bir münasebet var diye rivayetler çıkmıştı. Belki biz...
Sakin. Sakin ol. Sakin sakin anlat. Otur söyle.
Benim de böyle işlere kalkışmış olabileceğimden şüpheleneceğinizi düşündüm. Korktum. Bu yüzden kaçtım.
Ama kaçmış olarak bu şüpheleri doğrulamış olmuyor musun?
Haklısınız. Çok haklısınız. Ben gitmeden önce bunları düşündüm zaten. Dedim kumandanıma her şeyi anlatayım tek tek. Cesaret edemedim. Sizden korktum.
Şu söylediklerinle alakalı sana sorular sormaya başlasam bu hikayen tel tel dökülür Havva. Beni çok üzüyorsun. Niçin bana doğruları söylemiyorsun? Seni bunun için suçlayamam elbet. Çünkü ben de sana gerçekleri söylemedim. Söyleyemedim. Sana dokunmayı ne kadar çok istediğimi sana hiç söyleyemedim. Oysa ki ben seni ilk gördüğüm anda aşık oldum Havva. Düpedüz. Sırılsıklam. 16 yaşındaki bir erkek çocuğu gibi. Şaşırdın değil mi? Bir de beni düşün. Ben de çok şaşırdım seni sevdiğimi fark edince. Nesini beğeniyorsun bu kızın dedim. Nesine aşık oldum dedim. Sonra fark ettim.
Sen de benim için küçük Asya gibisin. Bu topraklar, bu şehirler gibi. Nasıl ki onlar beni istemedikçe onlara sahip olma, hükmetme arzum daha da artıyor. Sana baktıkça gözlerinin içinde bana duyduğun öfkeyi, nefreti gördükçe seni daha çok istedim. Benim de huyum bu. Beni sevmeyeni seviyor, istemeyeni istiyorum. Annem der idi. Çocukken çok istediğim, bir ay boyunca istediğim bir oyuncağa sahip olduktan bir dakika sonra fırlatıp atarmışım kenara. Ben senin inadına, senin gözlerindeki öfkeye aşık oldum Havva. Ta en başından beri.
Peki beni affedebilecek misiniz?
Elbette affedebilirim seni. Daha doğrusu affedebilir idim. Eğer sana tüm bunları anlatmamış olsaydım. Ama artık çok geç.
<laughs>